Spor yapmak yaşlandırır, erken öldürür diyenler de var. Siz buna katılıyor musunuz?
Katılmıyorum. Hangi spor yaşlandırır, öldürür? Yaşınıza göre spor yapın. Kaç yaşında ona göre yapın. Atıyorum bir ara 10 bin adım diye bir şey çıktı.
Hı.
10 bin adım. Herkes 10 bin adım yapmaya başladı. Ya senin kilonla, öbürünün kilosuyla, diğerinin kilosu bir değil ki. Senin günlük hareket kabiliyetinle öbürü bir değil ki. Doğru mu?
Doğru, evet.
Dolayısıyla otobanda falan giderken dikkat edin lütfen. Bazen böyle pick-up'ların üzerine falan gereğinden fazla yük yüklerler. İstihap hacmi derler. Yani kaldırabileceği yük derler.
Hı hı.
Onun üzerinde yüklemişseniz lastik ve jant böyle aşağıya kadar inmiş olur. Araba yalpalayarak gider. Ağır kilosu olanlarda zaten istihap hacminin üzerinde bir kilosu var. Siz onu yürüttüğünüz zaman 10.000 adımı zayıf olanla aynı yapmaya kalktığı zaman dizim, bileğim deyip uzanır kalır. Ve genç yaşta rahatsızlanır. Halbuki kişiye özel, kişinin yaşına özel, kişinin kilosuna özel ve eklemlerinizi yormayacak şekilde egzersiz, yürüyüş yapmak gerekiyor. O yüzden kesinlikle katılmıyorum. Yaşına göre doğru egzersiz yapanlar kaliteli bir yaşlılık bekliyor.